Hareket etme.
Oğlum çok karanlık olmasa var ya çok iyi de. Karanlık oluyor.
Kaç buradan kaç. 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 Burası değil ya. Aşağıya inen bir yol yaptıydık biz. Sanırım şurada. Öt lan, biz çok mu korkuyoruz sanki?
Hiç korkmuyoruz ki. Gel. Neredesin?
Gel gel buradan. Hazır mısın Hasancığım?
Hazırım.
Merdiven burası mı burası? Yalnız yünden çıkma hiç. Yünden çıkarsan ağzını.
Oo, bura nere la? Kral yeri gibi.
Oğlum şu eğil. Eğil hacı eğil. Eğilerek zıplama hacı. Ya hadi koş zıpla. Neredesiniz lan sensörler?
Oğlum düştün lan aşağı.
Düşelim ne olacak?
Kaç yemeğin var?
Neredesin lan Warden? Çık ortaya.
Kaç yemeğin var Efe? Ay Sinan?
13.
Benim de 13 tavuğum var. Anan
Oyundan at. Gel la gel.
geliyor.
Gel. Gel anasını. Çok korktum ben de. Gel la gel, çok mu korktuk?
Karanlık oldu.
Kararma efekti olmasa güzel olacak da.
Aynen. Sana bir şey söyleyeyim. Kararma efekti olursa bu yenilir ha. Ama kararma efekti var.
Eyvah buraya geliyor, kaç. Kaç. Kaç oğlum, şalkırların oraya gelecek. Eyvah bütün şeyleri öttürdüm hacı.
<laughs> Öttürdük, eğil eğil eğil.
Warden nerede? Hacı eğiliyorsun değil mi?
Eğiliyorum.
Hareket etme dur. Hareket etme.
Oğlum çok karanlık olmasa var ya çok iyi de. Karanlık oluyor.
Kaç buradan kaç. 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 Kaç oradan. Sensörü öttürdük oradaki. Eğil.
Ne oluyor lan?
Eğil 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 eğil. Geliyor. Nereden geliyor? Geliyor. Hasan benim üstüme geliyor. Hasan geliyor, kaç. Oradan kaç, geliyor. Gel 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 geliyor.
Görmüyorum ki bir şey.
Oğlum geliyor o tarafta.
Bir şey görsem.
O tarafta.
Ananı satayım.
Gördün mü? Hasan o kadar hava yapıyordun.
İmdat!
Ne oldu lan? Kötü mü korktu? Oğlum eğilsene lan. Koşturma. Hacı sıçtın ağzımıza, koş. Hacı geldin baştan. Bir kere koşmayacak.
Kaç kaç! Kaç!
Çök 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 bir yere çök. Hacı yanımıza geçiyor. Geçti.
İmdat!
Oğlum Hasan koşma. Koşma. Oğlum beni... Hasan ne oldu Hasan? Tek atlıyor sana.
Oğlum çok da korkunç değilmiş ki.
Ne o kadar korkunç değil. Ne oldu hani öldürürdün? Tek atlıyor sana.
Ya karanlık olmasa korkunç değil biliyorsun değil mi? Karanlık sadece.
Ha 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 aynen aynen.
Karanlık yapmasa hayır.
Hani öldüremedin hacı. Ver bilgisayarını.
Hayır şeye bak, karanlık olmasa onu öldürürüm. Gel eşyalarımızı alalım hadi gidelim.
Oğlum buranın bir sürü ortası var. Büyük ihtimal şu tarafta.
Öttüreceksin lan. Lan öttüreceksin. Buldun mu? Aha buldum lan. Şurada şurada. Şurada. Neredesin?
Ne tarafta lan? Buradayım lan.
Şurada şurada. Şurada. Benim baktığım yönde. Ananı. Düştüm. İniyorum Sinan. Hadi gel.
Değil mi ya? Eğil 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 eğil. Sensörleri öttürmüyor.
Bu sensör mü?
Yok.
Lan sensörmüş bu, Allah belanı versin.
Bu sensör. Lan kırma onu. Manyak mısın? Niye kırıyorsun?
Ya sensörmüş, Allah cezanı versin ya.
Sensör o diyorum. Niye kırıyorsun?
Nerede benim eşyalarım? Nereye gidiyoruz biz Sinan? Cıbıldak gidiyoruz, bir daha açayım ha. Aha.
Eğil eğil eğil, eşyaları bulduk. Tamam bunlar benim, dur dokunma.
Senin mi? Hepsi mi?
İleridekiler senin. Ben burada öldüm çünkü.
Aha şu ortası, ortadaki benim değil mi?
Eğil. Hacı hiç kalkma.
Bütün şeylere ateş ne geziyor burada? Biri kamp mı yapıyor?
Al Hasan bu kılıcın.
Bütün eşyaları aldın mı?
Göğsün. Bu botun. Al. Kalkanım. Bu benim kılıcım. Al geliyor. Al. Al saldır. Al.
Hiçbir şey görmüyorum ki.
Geldi. Oğlum önümde şu an.
Hani görmüyorum.
Tam önümde. Oğlum tam önümde.
Çok karanlık oluyor ya.
Oğlum tam önümde geziyor.
Ya karanlık olmasa iyi de. Karanlık olması kötü. Sinan eşyalarımı sana versem, salsam.
Ne oluyor ya?
Ya hani nerede bu ya? Bir gitmedi.
Kim gitmedi?
Bu.
O Warden karşımda şu an. Yaklaştı yine ya.
Öldürüyor mu? Kaçıyor mu? Kaçıyor mu?
Ölüyorum şu an.
Öldürüyor mu?
Beni gördü.
Kaçıyor mu?
Öldürüyor.
Be. Kaçıyor mu?
Sonraki dalgayla öldürüyor beni.
Sinan. Kaçıyor mu?
Yes.
Ah be. Sinan. Niye söylemedin ya? Şu yenileme iksirimi içer gelirdim sana.
Ha gelirdi.
Lan önümde şu an.
Ya öldü. Tam vur, vur öldür. Vur. Dövüşüyor mu şu an? He?
Bana bakıyor.
Vur hacı o zaman. Niye saklanıyor?
Hayırdır?